Biz teşekkür ederiz.
Evet. Yollara düştüğümüz esnaf ziyareti yapıyor olacağız. Daha sonra da partimize bir ziyaret yapacağız. Sonra da Karadenizler Federasyonu'nun düzenlediği bir iftar yemeğine katılacağız birlikte. E, güzel geçecek inşallah.
Eyvallah.
Sonra da Balgöç var. Sonra da e, başkanımızla daha önce ziyaret ettiğimiz bir Balgöç Derneği var. İftardan sonra da çayımızı orada içeriz.
Evet. Sayın Başkanım, ben de tabii bir kez daha Yalova'da olmaktan son derece mutluyum. Yanlış hatırlamıyorsam en, en son on dört Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Yalova'daydık.
Evet.
Ee, bu gelmiş olduğumuzda da sizlerle tekrar sahada vatandaşlarımızla birlikte vatandaşlarımızın halini, hatırını sorarken tanışma imkanımız olmuştu. Dolayısıyla AK Parti belediyecilik anlayışında makamdan ziyade sahada vatandaşıyla hemhal olan, vatandaşın derdiyle dertlenen, Türkiye yüzyılını inşa sürecimizde şehrimizi de ona göre hazırlayan bir anlayışla hareket ediyoruz. Tabii bizler Yalova'dan almış olduğumuz esasındaki geri dönüşümlere baktığımız zaman vatandaşlarımızın sizin hizmetkar anlayışınıza, belediyecilik anlayışınıza hakikaten çok müsbet anlamda dönüşüm yaptıklarını görüyoruz. Bu tabii bizleri ziyaret etmesiyle memnun ediyor. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Türkiye bilir, gerçek belediyecilik AK Parti'dir anlayışının Yalova'daki en güzel örneklerinden bir tanesisiniz. Hem burada il başkanımızın olması, aynı zamanda milletvekilimizin olması, sizlerin belediye başkanı olması, teşkilatın burada bir insicam içerisinde olması bizleri çok mutlu ediyor. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde bu bereketi, teşkilatımızdaki bereketimizi belediyemize, belediyemizdeki bereketi şehrimize, İnşallah tüm şehirlerimize, illerimize, Türkiye'ye yansıtacak bir şekilde hareket edeceğiz. Sevginin bir diğer ifadesi de tekrar geri gelmektir.
Evet.
Demek ki giderken çok güzel bir şekilde ağırlanmışız ki tekrar bugün buradayız. Ben de sizlerle birlikte olmaktan, dostlarımla birlikte olmaktan, teşkilatımla birlikte olmaktan, vefa insanlarıyla birlikte olmaktan son derece mutluyum. Tekrar e, otuz bir Mart akşamı her birimizin güzel sonuçlarla, hakikaten sandıkları patlatacak bir sonuçla sizleri tekrar belediye başkanlığı makamında görevli arz ettiğimizi ifade etmek istedim.
Başkanım çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Tabii biz de göreve geldik. iki bin yirmi yılı Mart ayıydı gene. Ee, o gün maalesef belediyede e, veznelerde avukatlar oldu. Bu hesaplarda üç yüze yakın icra vardı.
Pandemiye rağmen kısa sürede biz bu e, mali disiplini sağladıktan sonra e, bu sefer Cumhur İttifakı'nın belediyecilik anlayışını sahaya yansıttık. Yani altyapıdan üst yapıya, gönül belediyeciliğinden kültür sanata, çocuk parklarından spor alanlarına Yalova'da bir değişim ve dönüşüm yaşattık. Elhamdülillah vatandaşlarımız da bunun farkında e, ve bize güveniyorlar. Bizler de e, sizlerin öncülüğünüzde hiçbir zaman bu güveni boşa çıkartmayacağız. Yeni dönemde de e, Cumhur İttifakı'nın belediyecilik anlayışını sahaya yansıtarak e, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılına yakışır bir Yalova'yı e, kazandıracağız. Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle. İnşallah.
Teşekkür ederim. Evet, basın mensuplarımızı
Buyurun.
Yalova'da.